Merhaba arkadaşlar, İlaç A Y T denemelerini, geometri sorularını çözmeye devam ediyoruz. Deneme beşe geldik. otuzuncu sorudan başlayalım. X bir dar, dar açı olmak üzere diyor. Tanjant x değeri kaçtır? Öncelikle burada verilen eşitlikte bir düzenleme yapalım arkadaşlar. Şuradaki sinüs x, x eksi kosinüs x'i şöyle yazabilirim. Yukarıdan başlamak istiyorum. Biraz işlem kalabalığı olabilir. Sin e, x şöyle kök sin x eksi kök kosinüs x çarpı kök sinüs x artı kök kosinüs x şeklinde yazabilir. Bu x'in çarpımı arkadaşlar sin x eksi cos x olacaktır. Kesir çizgisi aşağıda da kök sin x eksi kök kosinüs x'imiz mevcut. Artı yukarıda sağ tarafta da yine aynı şekilde arkadaşlar iki kare farkının açılımını yapacağım burada arkadaşlar. Bunu da yine kök sinüs x eksi e, kök kosinüs x çarpı kök sinüs x eksi kök kosinüs x şeklinde yazıyorum. Bunları şurası artı olsun, birisi artı olacak. Bölü kök içerisinde kosinüs x artı sinüs x oluyor arkadaşlar. Eşittir iki bölü kök yedi bölü beş. Şimdi buradan e, gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Şunlar gitti. Şu artılı olanlar da gitti. Geriye şu iki ifade kaldı arkadaşlar. Bu iki, iki, iki ifadede artı cos x kök içerisinde cos x ile eksi kök içerisinde cos x birbirini götürüyor. Şunlar da toplamda sıfır yapıyor. iki tane kök sinüs x kaldı. Yani iki kök sin x kaldı. Eşittir iki kök yedi bölü beş oldu. İkiler şöyle sadeleşti. Her iki tarafın karesini aldığımda sin x eşittir yedi bölü yirmi beş olarak bulunacaktır. Şimdi bizden tanjant x isteniyor. Şöyle bir dik üçgen çizelim arkadaşlar. X isterseniz şurası olsun. yedi karşı dik kenar. Hipotenüs de burada yirmi beş diyebiliriz. Bu yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni olur. Buradan da tanjant x'i bulabiliriz. Tanjant x ne demekti? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. yedi bölü yirmi dört olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik otuz birinci sorumuza. Burada arkadaşlar üçgenin çevre çemberi çizilmiş, kenarları verilmiş, merkez açı x'miş. Bizden istenen x kaç derecedir? Şimdi bu x merkez açı olduğuna göre görmüş olduğu şu A C yayına x derece diyebiliriz. O zaman B açısı çevre açıdır ve bu da gördüğü yayın yarısına eşittir. Yani x bölü iki diyebiliriz. Şuradaki B açısını kullanarak kosinüs teoremini yazalım arkadaşlar. Bu x bölü ikinin karşısındaki kenar yani A C kenarı yedi. yedinin karesiyle başlıyorum. Bu kenara ait kosinüs teoremini yazıyorum şimdi. sekizin karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı kosinüs x bölü iki.
yedinin karesi kırk dokuz. Burada da arkadaşlar altmış dört ve yirmi beş toplandığında seksen dokuz yapar. Eksi şurası arkadaşlar seksen yapıyor. Çarpı kosinüs x bölü iki. seksen dokuzu diğer tarafa attım. Eksi kırk kaldı. Sağ tarafta eksi seksen çarpı e, kosinüs x bölü iki var. Her iki tarafı eksi seksene böldüğümde buradan bir bölü iki eşittir kosinüs x bölü iki bulunmuş oluyor. Kosinüsün hangi açı değeri bir bölü ikidir arkadaşlar? altmış derece bir bölü ikidir. Buradan içler dışlar yaptığımda x açısı yüz yirmi derece olarak bulunacaktır. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik otuz ikinci soruya. Koordinat sisteminde y eşittir kx, y eşittir mx doğruları verilmiş. Bu doğrular kareyi eşit alanlı üç bölgeye ayırmış arkadaşlar. K eksi m nedir diye soruluyor. Buradaki k ve m bu doğruların eğimleridir biliyorsunuz. X'in öndeki katsayı eğim veriyordu. Şimdi şuradaki şöyle bölgeleri ben bir göstereyim. Bakın şu arada kalan bölge, bölge yukarıda ve aşağıdaki dik üçgenlerin alanlarına eşit. Çünkü üç tane eşit alan oluşuyor arkadaşlar. Ee, mesela buraya A dersem A birim kare, burası A birim kare. E, burası A birim karedir. Peki ben şu köşegeni çizersem karede ikiye bölmüş oluyor muyum? Yani karenin, şu karenin arkadaşlar tüm alanını, alan O, A, B, C'yi ben üç A olarak kabul etmiş oldum. Tamam mı? Bunlar A olunca bu sarı alan komple üç A, şey A olmuş oldu. Bunu çizince de arkadaşlar üç A bölü iki oldu bu karenin alanı. Şey yarım alanı. Şurası üç A bölü iki olunca şuraya A bölü iki kalmış oldu. Burası A bölü iki kalmış oldu arkadaşlar. Şimdi üçgende alan konusunda şöyle bir durum vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yükseklikleri eşit olan üçgenlerin taban alanları oranı tabanlar oranı eşitti. Örneğin mesela şu şekilde diyelim. Diyelim ki burası A bölü iki, burası A ise arkadaşlar buraya x, buraya iki x diyebiliyoruz. Taban uzunluklarıyla alanlar doğru orantılıydı. Bakın şuradaki alttaki dik üçgene baktığım zaman B O A üçgeninde şuraya ben bir birim dersem şu uzunluğuma, şu uzunluğa ne demem lazım? iki. Çünkü alanlar oranı bir bölü iki. Aynı şey burada da var bakın. Şuradaki uzunluğum bir birimken burası da iki birim olacaktır arkadaşlar. Burada artık M'yi bulabilirim. Bu doğrunun eğimi şuradaki karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olacaktır. Bir kenarı üç birim bulduğuma göre bakın buradaki doğrunun eğimini bulacağım. Yani şuradaki açının tanjantını buradan M değerimiz iki bölü üç olarak bulunacaktır. Şimdi sıra geldi K'yı bulmaya arkadaşlar. Onda da şuradaki noktanın da yine aşağı doğru bakın apsisini şurada göstereyim. iki birimdir. Şurası iki birim olacaktır. Şuradaki ordinatı da şuradaki değeri de üç birim, karenin bir kenarına eşit. Bunun da eğimi arkadaşlar karşı bölü komşudan üç bölü iki bulunacaktır. Böylece üç bölü iki eksi iki bölü üç e, paydalarını da şöyle altıda eşitlersek e, dokuz eksi dört bölü altı yani beş bölü altı bulunmuş olur. Doğru yanıt B şıkkıdır.
Geldik otuz üçüncü soruya. Biz bir buzdolabının altı programlı soğutucu bölmesine ait dairesel butonu etrafına sabitlenmiş altı çizgi şekilde, şekildeki gibi birden altıya kadar numaralandırılmıştır. Numaraları ardışık sayılar olan her iki çizgi arasındaki mesafe eşit olup buton döndürüldüğünde üzerindeki ok hangi gö- çizgiyi gösteriyorsa o çizgiye ait program seçilmiş oluyor diyor. Şimdi üç numaralı program seçiliyken buton seksen derece döndürüldüğünde beş numaralı program seçilmiş oluyor. Bakın arkadaşlar seksen derece döndürülmüş bu. Hangi programı e, şey yapmış, çalıştırmış? beşi çalıştırmış. Bakın üçteyken kaça gelmiş? beşe gelmiş. Yani saat yönünde dönmüş oluyor bu. Şuradan şuraya kadar bir dönme hareketi yapmış. Yani iki e, aralık gitmiş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Buton yalnızca saat yönünde döndüğü bilindiğine göre ki öyle anlaşılıyor zaten. beş numaralı program seçilirken buton iki numaralı program seçilmesi için kaç derece döndürülmelidir diyor. Burada arkadaşlar iki seçiliyken, düzeltiyorum beş seçiliyken burada ikinin e, seçilme durumunu soruyor. Şimdi burada önce üçten arkadaşlar beşe iki tane aralık seksen olduğuna göre her bir aralığın kırk derece olması gerekiyor arkadaşlar. Biz burada beşten ikiye baktığımız zaman kaç aralık görüyoruz? bir, iki, üç, yani şurası kırk derece olacak. Bakın beş seçiliyken burada arkadaşlar ikinin çalışılabilmesi için burada iki çalışması için şu şekilde e, saat yönüne doğru döndüğünden dolayı arkadaşlar buna da dikkat etmek gerekiyor. Saat yönüne dönünce şu kadarlık bir dönme hareketi yapması gerekiyor. Tamam. Şimdi burada da e, şuraya kadar dönecek, pardon. ikiye kadar. Şöyle onu gösteremedim. Şu ikiye kadar dönecek arkadaşlar. Tamam. Şimdi şurası kırk derece. kırk. Burası da kırk olduğuna göre. Burası arkadaşlar seksen derece. Geriye kaç derece kalıyor? Ee, iki yüz, üç yüz altmıştan sekseni çıkartırsak arkadaşlar iki yüz seksen derece. Pardon, üç tane kırk seksen yapar mı? Deseniz hocam ne yapıyorsunuz, toplamayı mı unuttunuz? Ee, arkadaşlar hemen şöyle burası yüz yirmi derece. üç yüz altmıştan yüz yirmi çıkarttık. iki yüz kırk derecelik bir yay olmuş oluyor. İşte iki yüz kırk derece dönmesi gerekiyor. Doğru yanıt burada C şıkkı olacaktır. Geldik otuz dördüncü soruya. Köşeleri A B C harfleriyle isimlendirilmiş üçgen biçimindeki bir A B C kartonu şekil birde gösterilmiştir. Belirli sayıda A B C kartonu C köşeleri çakıştırılarak ve B köşeleri daire yayının üzerine gelecek biçimde, bakın B köşeleri dairenin üzerine gelecek biçimde diyor. Kenarlar arasında boşluk olmayacak ve kartonlar üst üste gelmeyecek şekilde şekil ikideki gibi daire biçimindeki zemin üzerine dizilmiştir.
Burada kenarları verilmiş üçgenin. Şekil ikideki mavi renkli bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Öncelikle burada arkadaşlar şu C köşesi merkez olmuş oluyor. Şurası C olmuş oldu arkadaşlar. Sonra şu daire üzerinde olan köşede B köşesi olmuş oldu. A da şuradaki köşe oluyor bakın. A olmuş oluyor. Tamam. Şimdi burada kaç tane üçgen kullanılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve şuradaki açıların her biri birbirine eşit değil mi? C açısı çakıştırıldı, köşesi çakıştırıldığına göre hepsi C açısı kadardır. sekiz tane üçgen kullanılmış. üç yüz altmış bölü sekiz dediğimde kırk beş bulurum. Yani şu e, açımız arkadaşlar kırk beş derece olacaktır. Tamam. Peki şu uzunluğumuz nedir? Yani C B uzunluğu olmuş oluyor. altı birimdir. Bu da yarıçaptır arkadaşlar. Şurası C noktası ya. Şurası C noktası. O zaman burası yarıçap. R'si arkadaşlar dairenin altı olmuş oluyor. Ben mavi alanını bulmak istiyorum. Mavi alan alan eşittir. Dairenin alanını önce hesaplarım. Pi r kareden otuz altı pi. Dairenin alanından da sarı alanını çıkarmam lazım. Sarı alan tam sekiz tane üçgenden oluşuyor. Bu üçgenin alanında e, sinüs alan formülünden bulabilirim. E, bir bölü iki üç çarpı altı çarpı sin kırk beş şeklinde şöyle yazalım arkadaşlar. otuz altı e, pi eşittir. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. Burası dört oluyor. E, daha sonra e, üç dört çarptık burada. üç ile dördü on iki. on iki çarpı buradan altı geldi. Hemen hepsini çarpmıyorum çünkü şurada da sadeleştirme var. Sinüs kırk beşte kök iki bölü ikiye eşit. iki ile de şu altıyı sadeleştirdim. üç ve otuz altı pi eksi otuz altı kök iki bulundu. Şıklarda bunu sağlayan hangisi? E, parantezi alacak olursak eğer otuz altı parantezine pi eksi kök iki parantez içerisinde kalmış oluyor. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geldik otuz beşinci soruya. Dik koordinat düzleminde x artı iki eksi dört doğrusu eşittir sıfır doğrusu. X ve y ekseni, ekseni sırasıyla A ve B noktalarında y eşittir x doğrusunu C noktasına kesmektedir. A C bölü B C nedir diye soruluyor. Önce buradaki yazılanları şöyle koordinat sisteminde göstermeye çalışalım. Şöyle. Bu doğrunun grafiğini çizerken ne yapıyorduk? X ve Y eksenleri kesin noktayı bulmak için arkadaşlar, Y ekseni kesin noktayı bulmak için x yerine sıfır yazıyorduk. Yazdığımızda iki y eksi dört eşittir sıfırdan y eşittir iki. Yani y eksenini iki noktasında kesiyor. Ee, daha sonra e, x ekseni kestiği noktayı bulmak için de arkadaşlar y yerine sıfır yazarsak x eksi dört eşittir sıfır olur. X de buradan dört olarak bulunur. X ekseni kestiği noktayı da şöyle bulmuş olduk. dört değeri var orada. Tamam. Şimdi doğrumuz buradan geçiyor arkadaşlar. iki ve dörtten geçiyor. Doğrumuzu çizdik.
Diyor ki e, x ve y eksenleri sırasıyla kestiği noktalar sırasıyla dediği için x eksenini A'da, y eksenini B'de kesmiş oluyor. Daha sonra y eşittir x doğrusunu da şöyle çizelim. Biliyorsunuz y eşittir x doğrusu birinci açıortay doğrusudur. Ve bu doğru e, kırk beş kırk beş şuradaki doksanı böler arkadaşlar. Açıortay olmuş olur. Şimdi benden ne isteniyor? A C uzunluğunun, C neresiydi bu arada? C e, şu kesiştikleri noktaydı. Yani A C uzunluğu bölü B C uzunluğu isteniyor. Bakın burada bir açıortaylık durumu söz konusu, fark ettiniz mi? E, şuradaki uzunlukların oranı dörde ikidir. Yani burası dört K iken buranın iki K olması lazım. Açıortay oranı söz konusu. O zaman A C bölü B C arkadaşlar dört K bölü iki K'dan eşittir iki olarak bulunur. Doğru yanıt D şıkkı olacak. Geldik otuz altıncı soruya. Dik koordinat düzleminde x ekseni üzerinde bulunan bir P noktası iki x eksi y eşittir sıfır doğrusuna olan en kısa uzaklığı iki kök beş birimdir. Yani x ekseni üzerindeki P noktasının bu doğruya olan uzaklığı iki kök beşmiş. En kısa uzaklığı. P noktasının apsis değeri pozitif olduğuna göre P noktasının orijinal uzaklığı kaç birimdir? Şimdi öncelikle şu doğrumuzu bir çizelim arkadaşlar burada. Şöyle x ve y eksenlerini gösterelim. Bu doğru şöyle yazmak istiyorum. Y'yi diğer tarafa attığım zaman artı olarak geçecektir. Bu y eşittir iki x doğrusu. Bu tarz doğrular arkadaşlar merkezden geçiyordu biliyorsunuz. Şöyle y eşittir iki x doğrusunu çizdim. Eğimi iki olan bir doğrudur arkadaşlar. Ve bir P noktası alıyorum arkadaşlar. Bu P noktasının bu P noktasının bu doğruya olan en kısa uzaklığı da iki kök beş olarak bize veriliyor. Şurası doksan derece dik uzaklığı, yani iki kök beş olarak veriliyor. Burası da P noktası arkadaşlar. Tamam. Benden ne isteniyor? P noktasının orijine olan, yani O'ya olan uzaklığı O P uzunluğu benden isteniyor. Bunu bulmak için arkadaşlar şu doğrunun eğiminden yararlanacağım. Bu doğrunun eğimi kaçtır burada bakın? ikidir. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şuradan aşağıya böyle dik inersem, ben indiğimde şuradaki dik üçgende, yani dik üçgenimiz şurası, köşenin ismini yazmadığım için boyuyorum arkadaşlar. Bu sarı dik üçgenimde bu göstermiş olduğum şuradaki açının, şu açının tanjantı bu doğrunun eğimi veriyor. Yani burası iki e, K kadarken şuradaki uzunluğum K kadar olmak zorunda. Ve Arkadaşlar hemen şöyle kısa bir bilgi vereceğim. Müthiş işinize yarayacak bir bilgi arkadaşlar. Bir dik üçgende doksanlı köşeden hipotenüse dik çizdiğiniz zaman şu solda ve sağda oluşan dik üçgenlerin her biri büyük üçgenin kenarlı, yani büyük üçgenle benzerdir arkadaşlar. Diyelim ki büyük üçgenin kenarları arasında diyelim ki M'ye iki M oranı söz konusu. Küçük dik kenarın büyük dik kenarı oranı diyelim ki bire iki. O zaman buradaki dik üçgenlerde de küçük kenarın büyük kenarı olan uzanı, uza, oranı ikiye bir olması lazım. K iki K diyebilirim. Mesela burası iki K iken de şunun kenarı da dört K olmalı. bire iki, tamam mı? Bu müthiş bir kolaylıktır. Bakın buradaki bire iki K ise, yani bire K iki ise oran, şurası iki K iken şuradaki dik üçgenin de şu uzun olan kenarı da dört K olmalı. Bunun iki katı olmalıdır. Ve buradan Öklit'i uygulayabilirim. iki kök beşin karesi arkadaşlar. Öklit kuralımız neydi? Hemen hatırlayalım. Dik kenarın karesi ona yakın olan şu küçük parçayla hipotenüsün tamamının çarpımına eşitti. Evet, buradan dört K çarpı beş K diyorum arkadaşlar. yirmi eşittir. yirmi eşittir. yirmi K kare. Buradan K kare eşittir bir, K eşittir bir bulunmuş oluyor. Yani şurası e, dört birim arkadaşlar. Şu K değeri de bir olduğu için şurası bir birim. O P uzunluğu buradan beş birim olarak bulunmuş oluyor. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik otuz yedinci soruya. Dik koordinat düzleminde burada bir şeyler verilmiş arkadaşlar. Buna göre D noktasının koordinatları toplamı kaçtır diyor. Sırasıyla okuyalım. A noktasının orijine göre yansıması, yani simetri B noktasıdır diyor. Önce kuralımızı hatırlatarak gidelim. Bir A noktası aldığımızı düşünelim. Apsis ordinat A B olsun. Biz bunun orijine göre, orijine göre simetrini aldığımızda, yani yansımasını aldığımızda oluşan yeni nokta eksi B'ye e, düzeltiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle eksi A'ya eksi B olacaktır. O zaman buradaki B noktası da arkadaşlar, yani A'nın simetri olan B noktası dörde eksi ikidir. Hem apsis hem de ordinat işaret değiştiriyor. Gelelim ikinci maddemize arkadaşlar. B noktasının iki birim sola bir birim yukarı ötelenmesiyle C noktası bulunuyor diyor. Şimdi bunu nasıl biliyoruz arkadaşlar? İşte A noktasının, buradaki A noktasının iki birim sol tarafa ve bir birim de yukarı ötelenmesi şöyle oluyor. Apsisten iki çıkartılıyor. Ordinatına da arkadaşlar bir ekleniyor yukarı doğru olduğu için işte simetri bu şekilde bulunuyor. O zaman bunu uygulayalım. Şimdi bu B noktasının koordinatları dörde eksi iki idi. Sola doğru e, gitmesi durumunda arkadaşlar şu C noktası ötelenmesi durumunda dörtten ikiyi çıkartıyorum.
Eksi ikiye de bir ekliyorum. Yukarı doğru bir birim öteleniyor. Böylece bu C noktası ikiye eksi bir olarak bulunmuş oluyor. Şimdi C noktasında bulduk arkadaşlar. Sonra C noktasının orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülmesi sonucunda D noktası elde ediliyormuş. Şimdi bu dönme hareketini hatırlayalım. Şimdi bu A noktasının doksan derece pozitif yönde, yani saatin ters yönünde dönmesi durumunda arkadaşlar eksi B'ye A noktası elde edilir. Simetri bu şekilde oluyordu. Bunu da burada uygulayalım. Şimdi C noktasının koordinatlarını biliyorum ben. Ne yapmam gerekiyordu? Şuradaki ordinat eksi bir, bir olarak buraya geçiyor. iki de buraya aynen geçiyor arkadaşlar. D noktasının koordinatları bire iki bulunmuş oluyor. bir ile ikinin toplamı da buradan üç olarak bulunur. Doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar. Geldik otuz sekizinci soruya. Dik koordinat düzleminde çemberin denklemi veriliyor. Bu çember y ekseni A ve B noktalarında kesiyor. Buna göre A B uzunluğu kaç birimdir? Biz çember denklemi verildiği zaman öncelikle merkezini bulmalıyız arkadaşlar. Her soruda bunu yapıyoruz. Ne yapıyorduk? Burayı sıfır, burayı sıfır eşlediğimde x değeri buradan üç, y değeri de sıfır çıkmış oluyor. Yani merkezin koordinatları üçe sıfırdır. Yarıçapta arkadaşlar beştir. Bunu nasıl anlıyoruz? Şurası arkadaşlar r kare olduğundan dolayı r eşittir beş olarak bulunuyor. Hemen koordinat sistemini şöyle çiziyorum. Ve çemberin biraz şunu yukarı doğru çizsek iyi olacak. Şurayı arkadaşlar x ekseni ortalayalım. Tamam. Ve şurası üç. üçe sıfır. Yani A noktası, şey M arkadaşlar merkez. Yarıçapı beş olan bir çember çizdiğim zaman şöyle y eksenini kesecektir arkadaşlar. A'da ve B'de y ekseni kesti, keser diyor. Şu y ekseni, şurası da x ekseni. Tamam. Şimdi yarıçap uzunluğunu e, şu an biliyor muyum? Evet biliyorum. Bakın burada bulmuştum. Şurası şöyle birleştirirsem A ile yarıçaptır. Burayı da birleştirirsem yarıçaptır arkadaşlar. beşi şöyle yazdım. Şurası üç birim. Merkezde apsis üç olduğu için. üç, dört, beş üçgeninden şurası dörttür. Aynı şekilde arkadaşlar burası da yine dörttür. Biliyorsunuz merkezden kirişi çizilen dik ikiye bölüyordu. dört, dört oldu. Benden A B uzunluğu istiyor. A B uzunluğu eşittir sekiz olarak bulunur. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik otuz dokuzuncu soruya. Özdeş iki küp birer yüzleri çakışacak şekilde birleştirilerek bir kare dik prizma elde ediliyor. Bu kare dik prizmanın cisim köşegenin uzunluğu altı kök altı santimetredir. Buna göre özdeş küplerden birinin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi burada bu üst üste konulan özdeş küpleri göstermeye çalışacağım arkadaşlar şu şekilde.
Şöyle çiziyoruz. Ondan sonra ortadan böldük. Sonra buradan şöyle çizelim hemen. Evet. İşte size üst üste konulmuş özdeş küpler arkadaşlar. Bu şekilde. Arka planı da göstermek isterseniz şu ayrıtları şöyle gösterebilirsiniz. Bir derinlik kazandırıyoruz. Bir kenarına isterseniz A diyelim. Bu küplerin her biri şöyle A olacaktır. Cisim köşegeni bize vermiş. Cisim köşegeni şöyle çizdik arkadaşlar. Kaçmış cisim köşegeni? altı kök altıdır. Arkadaşlar cisim köşegenini uzunluğunu bulmayı bilmiyorsanız ne yapacaksınız? Önce tabana ait şu köşegen uzunluğunu buluyoruz. Burası A kök iki oluyor. Karenin köşegeni oluyor. Daha sonra şuradan bir dik üçgen oluşturuyorum. Dik üçgenden Pisagor'u kullanıyorum. A kök ikinin karesi artı iki a'nın karesi eşittir altı kök altıdır arkadaşlar. Ne yaptık şimdi biz burada? İşte şuradaki dik üçgende bakınız Pisagor teoremini uyguladık. Pisagor uyguluyoruz. Buradan iki a kare artı dört a kare eşittir ee, iki yüz on altı oluyor arkadaşlar. altı a kare eşittir iki yüz on altıdan altı ile sadeleştirdiğim zaman a kare otuz altı olur. A da buradan altı olarak bulunur. Demek ki A altıymış. Bizden bunlardan bir tanesinin hacmi isteniyor. Hacim A küpten bulunuyordu. A eşittir altının kübü eşittir iki yüz on altı olarak bulunur. Doğru yanıt D şıkkıdır. Şimdi size e, cisim köşegenini bilmiyorsanız böyle yaparsınız dedim ama cisim köşegenini bilmenize yarar var arkadaşlar. Bir dikdörtgenler prizmasında cisim köşegeni bulunurken e, hatırlatayım arkadaşlar. Farklı üç tane uzunluğumuz vardı. A kare artı B kare artı C kare ayrıttan uzunlukların karelerini toplayıp karekökünü alıyoruz arkadaşlar. Burada e, iki tane ayrıtımız A A olarak veriliyor. Dikkat edin, şunlar eşit veriliyor. Yükseklik de burada C iki A olduğunu düşünürseniz buradan da yapmanız mümkün. Şu formülden de yine e, bir ayrıtını ulaşabiliriz arkadaşlar. Geldik kırkıncı soruya. A B C dik üçgeni verilmiş. Diklik var. altı birim iki birim. A B C üçgeni biçimindeki karton B C kenarı etrafında yüz elli derece döndürülüyor. Buna göre kartonun taradığı bölgenin hacmi kaç pi birim küptür diye soruluyor. Şimdi bu neyin etrafında dönüyor? B C'nin etrafında döndürülüyor. Döndürülen e, üçgenimiz şu arkadaşlar. Döndürüldüğünde göstermeye çalışayım. Şimdi e, B C etrafında döndürüldüğü zaman arkadaşlar şu şekilde bir yüz elli derecelik bir açıyla dönmesi gerekiyor. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Şöyle yüz elli derece döndüğünü düşünelim arkadaşlar. A üssü noktası buraya geldi.
Şöyle. Tabii dönerken şöyle bir dairesel hareket yaptı A noktası arkadaşlar. Normalde B C etrafında tam dönmüş olsa şöyle bir dönme olacak arkadaşlar. Şu B, burası C diyelim. Tam bir dönme hareketi olsa şöyle bir koni, tam koni oluşmuş olur. üç yüz altmış derece dönerse tam bir koni oluşmuş olurdu. Tam koni oluşmuyor arkadaşlar. yüz elli derecelik bir koni dilimi oluşuyor diyebiliriz. Bunun hacmi istiyor şuradaki arkadaşlar. Bir pasta dilimi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi V koninin hacmi nasıl bulunuyordu? Koni bir bölü üç pi r kare çarpı h'tan bulunuyordu. Biz bu yüz elli derecelik dönme ve yüz elli derecelik dönme diyeyim arkadaşlar. Bunu bulurken önce koninin hacmini pi çarpı r kare. R burada arkadaşlar altı olmuş oluyor. Dönerken ki oradaki yarıçap altı. Yani otuz altı oldu r kare. Çarpı yüksekliğimizi burada iki arkadaşlar. Çarpı yüz elli bölü üç yüz altmış diyeceğiz. Çünkü yüz elli derece dönüyor. Şimdi şu sıfırlar gitsin. otuz altı ya da şu otuz altı gitsin arkadaşlar. Geriye ne kaldı şu yukarıda? Pi, iki ve on beş kaldı. Pi. Ondan sonra iki çarpı on beş otuz yapar. Paydada da üç var. Paydada da üçümüz kaldı arkadaşlar şurada. Sadeleştiğinde on pi birim küp olarak bulunmuş olur. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere bol netler diliyorum. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.